YouTube'a
Senin kadar sever böyle yerleri ha. Senin kadar severdi böyle yerleri. Normalde baban gelince yaylaya gider. Sizin araba ne?
Yine ya. Çıkar yaylaya.
Çıkar ya.
Görüyor musun?
Yol neresi? Yaylaya kadar böyle yol gidiyoruz.
Allah.
Aynen.
Neyse
Aynen. Sen de gelmek istiyorsan amına koyayım.
Adamın biri R125'le okula gitti diye bir video atmış. 3-4 milyon izlenmiş. 5 dakika. Ama yollar
Ne dedim?
Şimdi yabancı bir.
Şunlar çekile sollar.
Evet, motorumuzun markası nedir?
Mondial Direkt 2013 model. Ruhsat kaydı bulunmamakta. 12 bin liraya satılır.
Kaç kilometrede? Devir saati bozuk.
Göremiyorum. <laughs>
Evet, gördüğünüz gibi çok rahat bir kullanış motor.
Aynen, hiçbir şekilde sektirmiyor. Yani motor yüksekleri hiç hissetmeyeceksiniz. Otoban gibi gidiyoruz şu an. Aa. <laughs>
Gördüğünüz gibi çok rahat gidebiliyor.
Hiç yani hiç. Ne bileyim.
Top speed nedir acaba?
Efendim?
Top speed nedir?
135.
135. Oğlum bayağı da iyi gidiyormuş.
Gidiyor ya yani 135'lik motor kendi çapındaki yapıyor bir şeyler.
Evet arkadaşlar. R125'i CBR 125'i bırakın bir kenara. S130'u alın.
Hayatınıza bakın.
Gayet ucuz. İlk başta öğrenmek isteyen arkadaşlara gerçekten tavsiye ederim.
Bakın şuraya.
Şuranın güzelliğine bakın.
Tam bir başlangıç motorudur. Size bir CBR 125'in daha Güzel hissettirir sürerken unutmayın. Instagram'dan takip edin beni.
Yani
Basınca gidiyor, hiç gaz yemem demiyor. Yol bizim diyor, motor başka bir şey demiyor.
frenlerin maşallahı var.
ABS, SSS, YRK, AMK hepsi mevcut. Eksiksiz frenler var. Arkadaki biraz rahatsız olabiliyor. Yollar kötü olduğu için ama
Motorda sıkıntı yok arkadaşlar.
<laughs>
Gazipaşa Belediyesi çalışmamış.
aynen.
Yani böyle yolun amına koyayım ben.
Amatörler %100 gazlı amatör bu olmakta ve tamamen çakmak gazıyla çalışmakta.
Şu an nereye gidiyoruz biz?
Şu an Antalya Gazipaşa Sugözü Köyü yolunda bir tane eski su değirmeni var. O su değirmenin dibinde piknik alanı var. Piknik alanına gidiyoruz. Uzun zamandır gitmedim, ben de çok merak ediyorum. İnşallah bulabiliriz ve gideriz.
Ben hayatımda ilk defa Gazipaşa'ya geldim. Onur kardeşim sağ olsun. Bizi evine çağırdı. Akşam yemeğimizi yedirdi. Gece aynı yatakta yattık.
Sabah 3 kişi uyandık. Sabah 3 kişi de uyanmadan ben de anlamadım. Öğrenci evi gibi oldu.
Ama arkadaşlar Gazipaşa'da çok güzel. İnşallah YouTube kanalımızı bekleriz.
Bize desteklerinizi esirgemeyin. Belki bir gün sizin köyünüzde gelip bu şekilde otovlog çekebiliriz. Hiçbir sıkıntı yoktur.
Evet.
Yeter ki destekleyin biraz. Biz
İnşallah bir ay sonra bu motorda ben alacağım. Onur kardeşimle böyle her hafta köy köy gezeceğiz. YouTube'a video atacağız.
YouTube'dan iyi bir gelir elde edebilirsek sizin köyünüzde geliriz. Niye olmasın? Bunu biz de çok istiyoruz. Yani
Bence YouTube kanalımızın adı olsun.
şu anda YouTube kanalımızın adını siz belirleyin. Biz şu an Emir Onur yapacağız.
Emir Onur.
Aynen öyle. Siz
Evet. Sizlerden gelen isim önerileriyle YouTube kanalı oluşturmayı planlıyoruz. Şu an cep telefonuyla çekiyorum bu videoyu. Ama 1-2 ay sonra daha iyi kameralar alıp mikrofonlarımızı takıp size böyle güzel videolar çekeceğiz. Aklımızda güzel planlar var. Şu an öğrenciyiz. Koronadan dolayı işsiz kaldık.
çalışamıyoruz. Paramız yok.
Motoru emanet aldık video çekmek için.
Ailemiz sayesinde geçiniyoruz. Çok çok fazla ailemize bel bağlamak istemiyoruz ama başka hiçbir yapabileceğimiz bir şey yok.
Evet.
İkimiz de 20 yaşlarındayız. Birimiz 21.
Ben dalgıcı.
Ben soğukçuyum. Şuna baksana şura. Sen şimdi bir CBR'la bu yolu göremedin mi?
Evet video
Evet, şuranın güzelliğine bakın arkadaşlar.
çek çek şu köprüyü çek, baba köprü.
Onur, burası nasıl?
Burası yarrağım gibi. Şu köprüyü çek. Bakın arkadaşlar şöyle
Evet, köprümüz.
kayaları çek. Videoyu kapatmak şu an harika bir yere gidiyoruz. Az kaldı. Çok güzel bir mekana gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Dağlar efsane. Onur 7 dakika olmuş lan. YouTube videosu çıkıyor sanki ha.
13 dakika oldu muydu para kazanıyoruz.
Bu Onur'un kaskı. Yarram gibi kaskı var çocuğun.
Şu an arkadaşlar öyle bir yere gidiyoruz ki inşallah eskisi gibi duruyordur. Çok güzel olacak.
Fakiriz ama umutluyuz arkadaşlar.
Fakir zaman mutluyuz ve salak değiliz.
Ne yapıyoruz?
Motoru da aşağı indirebiliriz istersek.
İndirelim bence. Yavaş yavaş. Orada ev mi var?
Değirmen var.
Evet arkadaşlar. Oo, şu mükemmelliğe bakın. Bugün Antalya'nın Gazipaşa ilçesinin hangi köyüydü Onur?
Burası İnceğiz köyü.
İnceğiz köyü. Gerçekten efsane bir yer.
Burayı çok fazla kişi bilmez ve çok fazla kişiyi götürmem buraya. Sadece Emir kardeşim gibi sevdiğim insanlar buraya layıktır.
Evet. Burada eski bir değirmen var.
Layık olmayan gelmez.
Milattan önce kaç yılına ait?
1304 yılına şu an kaskı çıkarabilirsem. Evet arkadaşlar.
Evet, şu yazıya bakın. Yazının güzelliğine bakın. Selvi boylum, papatyam. Altta ne yazıyor? Fatoş'um yazıyor.
Fatoş'um. Sevmek bir bedeldi ama.
Buradan Fatoş Hanım'a selam olsun.
Çek beni çek. Evet arkadaşlar şu an değirmendeyiz. Daha hayır öyle bir şey yok.
Cinli değirmen arkadaşlar.
Daha önce <laughs> su değirmeni görmemiş olabilirsiniz. Eskiden buğday, mısır bunlar da üretiliyordu. Bunun üstüne atıyorsun mısırı, alttan sana öğütülmüş olarak öğretiyor. Bu yeni nesil. Şu an size daha eskisini göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek giriyoruz.
Evet, sağ ayağımıza girelim.
Hemen telefonumun ışığını yakıyorum.
Gözüküyor şu an.
Gözüküyor mu?
Aynen.
Yerlere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet. Göster kanka. Gel buraya yanıma.
Geldim.
Değirmenin sahibi, buranın sahibi rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Bu büyük bir taş. Burada iki tane taş var. İki taş birbirine dönüyor. Şurayı göster kanka.
Hemen geliyorum kardeşim.
Arkadaşlar buradan buğday attığımız zaman un oluyor. Mesela mısır attığımız zaman böyle mısır unu dediğimiz un oluyor. Yani bu öğütmeye yarıyor. Peki bu nasıl çalışıyor? Şöyle sen detaylı çek kanka. Buradan attığımız zaman buradan çıkıyor. Buradan çıkan buğday buradan içeri giriyor.
Gayet eski bir yapı gerçekten. İçi taş dolmuş.
İlk değirmenlerden.
Sigara mı atmışlar oraya?
Aynen bir tane vest var.
İşte.
Arkadaşlar şu böyle bir tane kolon var şurada. Beton gibi. Oradan su geliyor. Şu an aşağıdan göstereceğim size.
Kameramız kötü olduğu için pek gözükmüyor bu taraflar. Evet.
Evet arkadaşlar şu an aşağı iniyoruz.
Size biraz da dışarıya gösterelim. Değirmeni siktir et. Ne yapacaklar amına koyayım? Un mu ötecekler sanki?
Dur amına koyayım, değirmen altını gösterelim.
<laughs>
O kadar görmeyen var. Tamam.
İyi, şöyle bir göstereyim. Evet, sizin için gayet tehlikeli yerlere giriyoruz. Burada ölme riski var.
Burada var ya hiç kimse yapmaz. Hayır kesinlikle. Çek kanka çek.
Değirmenin de altı burası arkadaşlar. İleriden gelen su yuvarlak bir şey var, onu döndürüyor ve un oluyor. Çek kardeşim manzaramızı, şu an ileri doğru yürüyelim şöyle. Burası Gazipaşa'nın böyle gizli yerlerinden birisidir. Çok da güzel bir yer. İnşallah da gizli kalır, çok fazla gelen olmaz. Çünkü çevreyi kirletmelerini istemiyorum.
Evet. Şuna bak, pet şişelerini falan hep burada atmışlar.
Şerefsizler. Baksanız arkadaşlar. Şu güzelliğe, doğanın sesine.
Evet arkadaşlar, ben de Emir. Pardon, açamadım. Kamera dönmüyor, lanet olsun.
Ver bana.
Merhaba arkadaşlar, ben de Emir. Bugün Gazipaşa'nın güzelliklerini gösterdik size. Evet, bir adet de mangal yelpazesi buldum. Onur akşamda mangal yakacaktık, iyi oldu. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir yer. Onur kardeşimiz sağ olsun bizi buralara kadar getirdi. Bize buraları gösterdi. İnşallah daha ilerleyen zamanlarda motorumuzu alabilirsek çok daha güzel videolar çekmek istiyoruz. YouTube kanalımıza destek olursanız çok seviniriz. Ben de Onur kardeşime göstereyim. Senin de konuşmak istediğin bir şeyler varsa.
Evet arkadaşlar, bu bizim ilk videomuz. Biz 2 yıldır beraber Emir'le beraber üniversite okuyoruz ve <laughs> uzun, uzun yıllardır bunun hayalini kuruyoruz. Yani diyoruz ki YouTube kanalı açalım, motorumuz olsun, beraber çekelim. İnsanlara böyle güzel doğaları anlatalım, yaşamayan yerler yaşatalım diye planlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olursanız, bize destek olabilirseniz, daha güzel, daha büyük imkanlarımız olduğu zaman sizi çok güzel yerlere götüreceğiz.
Aha, tel de varmış.
Çok harika yerler var, sadece burası gibi değil. Bir gün sizin köyünüze geliriz. Lütfen bize abone olun ve destek olmayı unutmayın. Kanalımızın ismini de yorumlara yazarsanız seviniriz.